Hakan Bey, yanında küçük bir makas vardı. O ne oldu acaba?
Sahibine gitti.
Biraz kırık, bunları kıralım kenardan.
Evet.
Ne diyeyim ki?
Resimle ilgili duvarlara.
Ne diyeyim ya? Ya dur hele kendimi toparlayayım. Şöyle istersen şekillerin önünde şey biraz
Evet. Şekil. Evet.
Mekan duvar boyamaları ya duvar resmi diyelim biz buna. Görüldüğüyle akrilik boyayla yapıyoruz. Bunlar müşterinin istediği şekilde orantılı, birebir ölçülü. Canlı renkler en az 10 yıl garantili olarak bunları yapıyoruz.
Ne kadar zaman alıyor?
Kesinlikle. O işte resmin özelliğine, zorluğuna göre, kolaylığına göre. Yani şu kolay bir resim yani. Yani bunu 1-2 saatte yapar çıkarız ama öbür tüm duvarı doldurmak gerekir. Bu 3 günde, 5 günde uğraştığım tek bir duvar var. 10 günde uğraştığım bu duvar var. Tabii duvar istenilen resme göre değişiyor. Yani klasik resim olabilir bu. Soyut resimler olabilir. İşte burada gördüğümüz gibi böyle daha <clears throat> grafiksel çalışmalar olabilir. Bunları görüldüğü gibi yapıyoruz.
Ressam adaylarına diyeceğim bir şey var mı?
Nelere?
Ressam adaylarına.
Ressam olayları.
Ressam adaylarına.
Ha, ressam adaylarına tabii ki önce gele heves olmalı. Yani yetenekten önce ben ressam olacağım demek lazım yani.
Evet. Ne zamandır yapıyorsunuz bu işi?
Valla ben yani derler ya <laughs> klasiktir bu, doğduğumdan beri yaparım derken ben daha okur yazarlık olmayan AİB'yi yapmadan önce duvarlara resim yapıyordum. Annemden dayak yeme pahasına kömürle duvarlara çiziyordum. Yani duvar var, duvar var. Şurada görüldüğü gibi ince uzun şerit şeklinde bir şey. Orayı nasıl doldurabiliriz ya da oraya ne olabilir? Orayı yapıyoruz. Tabii duvarın şekline göre, müşterinin talebi neyse onu kendi şeyimize, tasarımımızla birlikte orantılayıp uyguluyoruz.
Teşekkürler.
Sağ olun.
Alırsın ya, sana şey veririm ben. İstemez.
Ressamlarla ilgili doğru dürüst bir şey diyecektim.